de konuğumuz Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Profesörü şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'taki Columbia Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak bulunan Profesör Ceyhun Elgin. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk merhaba Burak Bey. Şimdi Türkiye ekonomisini konuşacağız konuşmasını ama öncelikle daha kişisel bir soruyla başlamak isterim. Biz sizle daha önce konuştuğumuzda eşiniz ve anneniz de koronavirüse yakalanmıştı. Şükür atlattılar. Hı -hı. Ee, Ardından siz de yakalandınız. Hem geçmiş olsun diyelim. Hem kendim adına hem Medyascope adına hepimiz size geçmiş olsun dileriz. Ve nasıl yendiğinizi de bu süreçte neler yaşadığınızı da anlatmanızı rica ediyorum. Yani evet önce eşimde başladı daha sonra annemde başladı. annem hatta hastaneye kaldırıldı. 5 gün hastanede yatmak durumunda kaldı burada Amerika'da. daha sonradan da onlar iyileşti gibi oldu. Yani bütün semptomları bittiği anda ben de başladı bu sefer ben de bir yaklaşık dört gün kadar evde yani çok zor durumdaydım açıkçası. Ama sanırım hepimiz yendik yani şöyle yendik derken hani herhangi bir ilaç yani ben ve eşim herhangi bir ilaç kullanmadık hani normalde işte tezgah üstünde satılan ateş düşürücüler vesaire dışında annem tabii hastanede bu deneme amacıyla kullanılan işte bu hidroksiroksin, azimetrosin gibi ilaçları aldı. birkaç gün boyunca. Ama ne kadar işe yarıyor, ne kadar yaramıyor tartışılır açıkçası. Hani belki evde kalsaydı da veya o ilaçları almasaydı da bilmiyorum iyileşebilirdi. Çünkü şu anda biliyorsunuz Tam bir tedavisi yok e, mevcut hastalığın ve en sonunda aslında güzel bir şey şu e, biz antikor testi de yaptık, fırsatı bulduk burada. Yani e, antikor testi biliyorsunuz hani vücudunuz bu hastalığa karşı bağışıklık kazandığını onu ölçen bir test e, ve onu da da pozitif çıktık, iyi bir şey pozitif çıkması bu sefer çünkü e, yani vücudumuzun en azından bu hastalığa karşı bağışıklık kazandığını ve en azından yani bir süre tabii bu bağışıklığın ne kadar süreceği bilinmiyor bildiğim kadarıyla. Farklı hastalıklarda bu bağışıklık süresi farklı, hiç yani sıfır bağışıklık süresi olan hastalıklar var normal grip gibi veya işte ömür boyu size bağışıklık kazandıran hastalıklar olabiliyor bir kere geçirdiğiniz zaman bir daha geçirmiyorsunuz. Bu SARS-CoV-2 virüsü veya işte Covid-19 hastalığında bunun ne kadar sürdüğü bilinmiyor. Ama en azından hani benzer virüslerde bir 2 yıl sürdüğü düşünüldüğünden belki bu da sürer diye umut ediliyor ama en azından şu anda hani pasaport gibi kullanılacak dedikleri test var ya antikor testi, insanlar işe bununla gidebilecekler eğer pozitiflerse diye ...en azından o testimiz var. Bu Bir de şunu da gösteriyor... ...diğer insanlara, etrafımızdaki insanlara... ...şu an için artık bulaştırma şansımız... ...yok diye düşünüyoruz. Geçmiş olsun diyelim tekrardan. Şimdi Türkiye ekonomisine... ...bakalım. Ee, aslında... ...salgının yayılma hızı nispeten... ...azalmış olsa da... E, ...normalleşme veya... ...yeniden açılma... ...adıyla söylenen... E, ...hafifletilme adımları da... ...atılmaya başladı. Bununla birlikte... Ee, salgın sonrası da daha sıklıkla konuşulmaya başladı. En başta gelecek konunun ise ekonomi olduğunu hemen herkes kabul ediyor. Şimdi Türkiye ekonomisine e, bakarsak e, en öne, önde çıkanlar zaten istihdamdaki problemler, işsizliğin öngörülebilir şekilde artacak olması, e, artı döviz kurlarının Türk lirasına karşı değer kazanması. buradan baktığımız zaman. Türkiye vatandaşlarını kısa bir orta vadede ne bekliyor? Allah aslında benim bir üniversitede öğretim üyesi olan hocamın ben öğrenciyken söylediği bir söz vardı. Ekonomide tahmin yapmak çok zor, şu açıdan çok zor. Sanki hani önünüzü görmeden sadece arkaya bakarak araba kullanmaya benziyor aslında virajlı bir yolda. O nedenle de şu anda hani sadece biz geçmiş verilere bakarak veya şu anki verilere bakarak bir şeyler söyleyebiliyoruz yani bu Türkiye'nin büyüme oranları ile ilgili 2020 yılın başından beri tahminler yapılıyor. Daha bu SARS-CoV-2 işte veya COVID-19 salgını çıkmadan, pandemi çıkmadan da evvel veya pandemi ilk Çin'de çıktığında da başlamıştı tahminler yapılmaya. Ve bu tahminler adım adım düşürüldü. Yani önce ilk Çin'de çıktığında hastalık Türkiye'nin aslında bundan pozitif etkilenebileceği içinde dış ticaret piyasasında rekabet ettiğimiz için konuşuluyordu. Hatta yani Türkiye ender pozitif etkilenecek ülkeler arasında gösteriliyordu. Daha sonra tabii Salgın Türkiye'ye ve Avrupa'ya Türkiye'nin ihraç pazarlarında sıçrayınca Türkiye için de tahminler yavaş yavaş düşürülmeye başlandı. 2020 yılı için önce eksi 0.9 diye bir tahmin gördük. Daha sonra eksi 3 diye bir tahmin gördük büyüme oranı gayri safi yurtdışı hastalığının. Eksi 5 diye gördük. Şimdi eksi 7.5 eksi 10 konuşuluyor. Bu tabi birazcık aslında birinci ve ikinci çeyrekte ekonomik daralmanın ne kadar olacağıyla alakalı. Yavaş yavaş belli indikatörler de gelmeye başladı. Belki takip etmişsinizdir. Bugün işte sanayi üretim oranı açıklandı. %2 düşüş gözüküyor. Mart ayı için bu sadece tabi. E, ve Nisan'da çok daha yüksek olması lazım. Elektrik tüketimine baktığımız zaman bu bunun bir indikatör olarak görülebilir. Çok daha ciddi bir düşüş var Nisan ayında. Mayıs'ta belki bir miktar toparlama söz konusu olabilir ama yine de salgının ne kadar devam edeceği veya kontrolü alın, altına alınıp alınmayacağı ilgili belirsizlik devam ettiği sürece bu ne yazık ki bu şekilde devam edecek. E, turizmde çok ciddi bir e, yani gelir kaybı var. Şimdi turizm Tabii belki böyle çok ee, ekonomistler tarafından böyle büyük bir sektör veya işte ciddi anlamda bir sektör gibi gözükmesi aslında turizmin bizim cari açımız için ciddi bir e, gelir getirici etkisi var. Yani 34-35 milyar dolara yakın bir gelir elde ediyoruz turizmden. Ve burada turizm gelirleri neredeyse sıfırlandı. Yani hani azaldı, %10 azaldı, %5 azaldı değil, neredeyse sıfırlandı. Ee, ki bu önceki krizlerden de farklı olduğunu gösteriyor aslında bu krizin. Çünkü önceki krizlerde işte 2008 krizi, 1990'larda yaşadığımız bir dolu kriz bunlar da genelde biz hani Türkiye'de bir kriz olduğu anda cari açık kapanırdı. Çünkü turizm de aslında bir anda turizm gelirleri gelmeye devam ederdi. Döviz kurunda mesela bir değişim olduğu zaman işte Türkiye turizm daha ucuz hale gelirdi Avrupa'daki turistlere. Ve hani Türkiye'ye biraz daha böyle bir cazip gelirdi aslında fiyat açısından. Ama şimdi tabii bu fiyatı vesaire falan geçtim. Dolar 10 lira da olsa insanların hani uçağa binip otellerde kalmaya karar vermesi falan bunlar çok düşük ihtimaller açıkçası. Hani online de biz hani sonuçta insanları test yaparak mı alacağız, nasıl alacağız? Salgının kontrol altına alınmasına bu engel olacak mı? Buradan da ciddi bir kayıp var tabi turizmle ilgili. Bir yandan işsizlik boyutunda ciddi sorunlar var dediğiniz gibi. İşsizlikte her ne kadar Şubat dönemi işsizliğinde, Ocak, Şubat, Mart'ı kapsayan işsizlikte oranda bir düşüş gözükse de en son açıklanan rakamlarda bu tabi daha henüz pandemiyi kapsamıyor bir. İkincisi de aslında işsizlik oranı düşerken bir yandan da istihdamda ciddi bir düşüş oldu. Ki bu da hani ender istihdam düşerken işsizliğin düşmesi çok sık rastlanan bir şey değildir. Ki ve Nisan, Mayıs, Haziran aylarında belki bu noktada biraz daha bir e, ne yazık ki olumsuz bir tablo görüyor olacağız. Öte yandan tabii işsizlik işten çıkarma yasaklandığı için bir yandan kayıt dışına yönelmenin de arttığı izlenimini elde ediyorum. O nedenle e, Orada da bir aslında bir sıkıntı var ve bu kayıt dışı istihdam Türkiye'de zaten pandemi öncesinde de ciddi bir sorundu ve pandemi sırasında da ve sonrasında da ciddi bir sorun olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Peki hocam şimdi siz tabloyu çok net çizdiniz. Ben şöyle sormak isterim. Şimdi önümüzde bir takvim vardı bu bahar ayları belli yani çalışan kesim derken çalışan kesim derken emekçi asıl el emekçisi kesim dışında bir kesimin evde geçirdiği veya çalışmadan ya da az çalışarak geçirdiği bir dönemdi. Önümüzde yaz var. Konuştuğumuz tıp profesörleri kısmi bir rahatlama öngörüyorlar. Ondan sonra da sonbahar gelecek. Şimdi e ekonomi açısından baktığımız zaman asıl zorluklar bizi sonbahar ve ondan sonraki kışta mı bekliyor? Mesela yine dövizdeki artışı da göz önünde bulundurduğumuzda bunun asıl hissedilmesi doğalgazla mı olacak? Nasıl hissedecek vatandaş bunu cebinde. E, şimdi önce şunu söylemek lazım. Hani evet, sonuçta bütün ülkelerde Türkiye'de dahil olmak üzere devletler belli tedbirler alıyorlar. İşte sokağa çıkma yasağı olsun. işte e, çok böyle hani önemli işlerde çalışanlar dışında insanların işe gitmemesinin teşviki olsun farklı ülkelerde. E, dün tam aslında dün olarak e, Dünya Bankası'nda bir makale yayınlandı. William Vanı ve Temel Taşkın tarafından yazılmış olan. O makalede şöyle güzel bir bulgu var aslında. E, her ne kadar tabii ki bu yasaklar ekonomik aktivitenin daralmasına ciddi anlamda etki etmiş olsa da e aslında insanların dışarıya çıkmamasına, insanların taleplerini kısmasına, insanların ekonomiye artık yavaş yavaş katılmaktan biraz daha imtina etmesine neden olan şey bu yasaklar değil. Yani bu talep düşüşü, işte mesela örneğin metro kullanımı, otobüs kullanımı, toplu taşıma kullanımı, insanların dışarıya çıkması, bunun aktivitelerine tek tek bakıyorlar farklı şeylerde. Çok daha önceden başlamış. Devletlerin, hükümetlerin yasaklarından daha evvel başlamış. Şimdi bunun sizin sorunuzla ne alakası var diyeceksiniz. Şöyle bir alakası var. Her ne kadar bu yasaklar hafifletilse de işte payderpay pay kaldırılsa da kontrollü bir geçiş süreci öngörülse de aslında birçok ülkede ki buna Türkiye'de dahil olarak düşünülebilir. insanlar aslında ekonomiye katılmada eski yani pandemi öncesine göre o kadar çok istekli olmayacaklar. Bu için önemli? Yani talep yaparken de mesela çok daha fazla istekli olmayacaklar. Ciddi bir talep şoku yaşayacağız diye düşünüyorum. Bu da bunun da ekonomiye olumsuz etkileri olacak. Yani insanlar harcama yapmaktan imtina edecekler. Belli harcamalarını öteleyecekler. Belli harcamalarını hatta belki de hiç yapmayacaklar, vazgeçecekler. Bunun ciddi böyle bir yani ekonomiye domine etkisi olacak. Çünkü biz talebi kıstığımız zaman o talebin e, önemli olduğu sektörlerde ne yazık ki iş gücü kaybı oluyor, gelir kaybı oluyor vesaire. Ve bu tabi devlete de vergi kaybı olarak yansıyor. Böyle bir ne yazık ki olumsuz etkisi olacak. Her ne kadar yasaklar kalksa da veya işte geçiş sürecinde biraz daha hafifletilse de diye düşünülebilir. Bir yandan tabi Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin sizin de dediğiniz gibi döviz kuruyla ilgili kırılganlıkları var. Yani işte Amerikan Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası bu e, para politikası yapıcılar e, sınırsız para politikası, sınırsız genişleyici para politikası uygulayabiliyorlar, para basabiliyorlar. Doların ve euronun değerine de pek de bir şey olmuyor. Yani Amerikan Merkez Bankası açıkça ben gerekirse sınırsız para basacağım diye bir ifade kullandı. Ve buna rağmen de doların değeri hani hem euroya karşı hem gelişmekte olan para, ülke bir, para birimlerine karşı Türk, Türk lirası gibi artmaya devam etti. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bunu yapamaz tabii. Yani ben sınırsız para basacağım diyebilir tabii ama dediğinde de tabii aslında doların Türk lirasına karşı değeri, euronun Türk lirasına karşı değerinin tutamayacağını öngöremeyiz mümkün değil. Dolayısıyla e, hani böyle bir sıkıntı var tabii bu sıkıntı da dediğiniz gibi doğalgaz fiyatlarına yansıyor elektrik fiyatlarına yansıyor çünkü Türkiye enerji ithal eden bir ülke e, bir yandan hani Türkiye cari açığı olan bir ülke e, hani yatırımla ilgili sorunları olan, tasarrufla ilgili sorunları olan bir ülke pandemi öncesinde de yani sonuçta bu kriz tabii ki ekonomik kırılganlıklarla alakalı bir kriz değil yani bu krizin ortaya çıkışı bu ekonomik krizin ortaya çıkışı hani işte ülkelerdeki yanlış politikaların vesaire bir sonucu değil bu ekonomik krizin ortaya çıkışı halk, kar, halk sağlığı krizinin bir sonucu. Sonuçta bir sonuç yani ekonomik kriz burada. Ama yine de tabii ekonomilerin kırılganlıkları yani 2020 yılı başına girerken daha pandemi ortaya çıkmadan Türkiye ekonomisinin sahip olduğu belli kırılganlıklar döviz kuru boyutunda olsun, mali boyutta olsun, ekonomik büyüme anlamında olsun. Bunlar ne yazık ki e, tabii krizin etkisinin daha fazla hissedilmesine neden olabilecek şeyler. Cevhen Cemil... Elgin. Çok teşekkür ediyoruz ve tekrardan geçmiş olsun diyoruz. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Şimdi de dünyadaki gelişmeleri